Nasıl oldu tanışma? İlk tanışma.
Sınavdan çıktım, metroya bindim. Batıkent'te oturuyorduk.
Hı hı.
Giderken işte metroda kitap okuyorum ben. Oradan da bana bakıyor ama konuştuk falan kitaplardan. İşte Warren Buffett'in kitabını okuyorum dedi. Erich Fromm dedi. Yani normal insanların <laughs> çok bilmeyeceği isimler. Ben de aa falan oldum böyle. Ne kadar entelektüel bir beyefendi.
Evet, hoş geldiniz Ali ve Tuğçe çifti.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet, sizi tanıyalım. Tuğçe, ilk önce senden başlayalım.
27 yaşındayım.
Hı hı.
Psikoloğum.
Aa, çok güzel.
Yüksek lisans yapıyorum. Şu aralar tez yazıyorum. Onunla uğraşıyorum. Onun dışında pek bir şey yapmıyorum açıkçası, pandemiden dolayı evdeyim.
Evet. Ali, seni tanıyalım.
Ben 28 yaşındayım. Bilgisayar mühendisiyim.
Hı hı.
İş, ev o şekilde geçiyor şimdilik.
Şimdi bugün Sevgililer Günü'ne özel bir yeni bir format hazırladık. Bu bonus bir format. <laughs> Değişik bir format.
İlk defa üzerimizde deneniyor.
Evet, ilk defa sizde deniyoruz şu anda.
Biz minik fareleriz.
İnşallah tutar.
<laughs>
Deney kolay.
<laughs> Kobaylar. Aa, tamam. Evet, şimdi sırt sırta dönelim. Sorular gelsin. Ali'ye soruyorum.
Okey.
Beraber ilk izlediğiniz film.
Oo.
<laughs>
Ben bilmiyorum ki onu.
<laughs>
Ne izlemiş olabilirim? Yazıyor bildiğinden ben hatırlamıyorum oğlum.
Vallahi Ali yazıyor.
Ne izledik ki?
Tamam. Evet, kaldırarak dönebilirsiniz.
Öyle mi?
Vay, iyi kötü çirkin. <laughs>
Ama bu değildi. Neydi ki acaba?
Bilmiyorum.
Ya 6 yıl
Tamam.
Tamam, buraya doğru döneceksiniz şimdi.
önceyi nasıl hatırlayabilirim?
Evet, tamam, evet.
Sallarken bile aynı şeyi salladık. Bu daha önemli değil mi?
Evet, çok önemli.
Çünkü bizim için önemli bir film İyi Kötü ve Çirkin ve 5 kez falan izledik herhalde.
Evet. Hayatımızın filmi. Yok be, iki kere izledik.
Ben bir sene 3 kez izledim, bir de kendim izledim 4.
Doğrudur.
Neyse, rakamda anlaşamamamız çok önemli değil.
Ne? <laughs>
<laughs> Tuğçe, buraya doğru dönersen. Ha, evet, yani.
Rakamla anlaşırız yine sonra.
Ben hazırım geri dönmeye.
Şu an ama sevgililik aşamasındasınız herhalde, değil mi? Yani nişan oldu mu?
Medeni kanuna göre nişanlı sayılıyoruz aslında.
Hı hı.
Evet.
İki yetişkin insanın birbirine <laughs> evlenme vaadiyle söz vermesi.
Evlilik teklifi?
Evlilik teklifi oldu.
Hı hı. Kim yaptı?
Ben sanırım.
Hadi ya.
<laughs> Evet.
<laughs> Tamam.
Ben yaptım.
Nasıl oldu?
Nasıl oldu? Bence çok güzeldi. Şöyle oldu. Bir gün Tuğçe bana gelmişti.
Hı hı.
İşte pandemi falan da var. Akşam fazla kalamıyoruz. İşte sonra evine gidecek.
İşte yemek falan yiyorduk. Bir elektrikler kesildi. Ben gittim aşağıda marketten mum aldım.
Hı hı.
Mumu yaktık. O arada yemek yiyoruz. Sonra Tuğçe şey dedi.
Hazır mum yaktık falan diye mi girdin?
<laughs> Sonra Tuğçe hani yemekten sonra ben gideceğim, fazla vaktim yok falan dedi. Ya ben de dedim ya biraz daha kalsan keşke daha güzel olurdu.
Hı hı.
O da dedi hani daha fazla kalmam yani çok kolay değil biliyorsun aileden dolayı.
Evet.
Ben de dedim evlenelim o zaman. O da dedi tamam.
Bu mu? Vay. <laughs> Ben hani elektriği ben kestirdim, mumu yaktım.
<laughs>
Hani öyle bir şey mi? <laughs>
Spontan gelişti aslında.
Tamamen spontan gelişti.
Vallahi güzelmiş.
Evlenelim o zaman dedi.
<laughs> Değişikmiş.
O da tamam dedi. Sonra ne yapacağız şimdi dedik. <laughs> Bir sonraki adımlar ne olacak?
<laughs> Bir yüzük falan.
Dedim ailenle bir konuş, ben bir geleyim tanışayım, bir başlatalım dedim artık ne gelecek, ne gerekiyorsa. O şekilde oldu.
İyi, çok süper.
Evet.
Ya peki bu yakın bir zamanda mı düğün düşünüyorsunuz? Hani çiftlerimizi tanıyalım.
Sen cevap ver istiyorsan.
Belki bize fotoğraf çektirirsiniz. <laughs>
Yani Haziran düşünüyoruz. Haziran gibi.
Bu yıl içerisinde mi?
Bu yıl, bu yıl.
İyi, hadi inşallah.
Yani inşallah. Bir sıkıntı olmazsa.
Evet.
Evet, dönelim şimdi. Bir soru daha soracağım. Evet.
Dur.
Ali'nin Atatürk dışında en sevdiği bir lider.
Yani bunu dünya alem biliyor da.
Bunu bilmezsem eve almaz beni evlendi.
Bir saniye.
Aslında diğeri mi ki? Neyse bunu yaz.
Evet. Kaldıralım, dönelim.
<laughs> Doğru bildi.
Evet.
Julius Caesar.
Julius Caesar.
Tamam Sezar.
Doğru.
Çok güzel. Çok mu seviyorsun Sezar'ı?
Çok seviyorum ya Sezar'ı.
Peki sen bir zorlandın. Öbürü hangisiydi?
Augustus. Onu düşündüm.
Hmm.
Hmm. Evet, Augustus'u da çok seviyorum da Sezar'ı daha çok seviyorum.
İkisi arasında kalır yani. Ama Sezar'ı kendine daha yakın bulur kişilik olarak.
Öyle mi?
Evet.
Vay.
O da benim gibi salak biraz. Augustus fazla zeki. Yani mükemmel insan.
Hmm.
Süpermen gibi bir şey. O yüzden <laughs> onu çok kendime yakın bulamıyorum.
Tamam. Bir soru daha soruyoruz şu an.
Okey.
Dönüyoruz.
Evet. Tuğçe gün içerisinde en çok hangi kelimeyi kullanır?
Bunu biliyordum ya.
Bunu bilmem lazım. Geçen de konuştuk çünkü.
Evet, daha geçen konuştuk bunu ya.
Bilemezsen daha evlenmeden salonda yapacağız.
Bilemezsen kaydı keseceğiz. <laughs> Bu haftaki 14 Şubat'ı yayınlamayacağız.
Hiç Saint Valentine'e uygun bir şey değil.
Yani bir şey yazdım ama.
<laughs> Tamam mı? Evet. Kaldırıp dönelim.
Evet ya oydu.
Ne yazdın?
Diyelim ki.
Diyelim ki mi?
<laughs> Bilmiyorum.
Diyelim ki mi? İki kelime kullanırım zaten. Ya inanılmaz ya da bu arada. Bu aradayı da söylemedim.
Evet bu arada inanılmaz.
<laughs>
Doğru onu hatırlayamadım.
Her şey benim için inanılmazdır çünkü.
Evet, bir tık gitti.
Evet.
Evet.
<laughs>
Yol görüktü. Görüktü ama.
Görüktü.
Yaktın bizi hocam.
Görüktü.
Tamam, bir soru daha soruyorum şimdi. Evet. Ali en çok hangi küfür eder? Kısaltarak da yazabilirsin.
Yazalım mı açıkça? Açıkça.
Yok,
Yaz ya.
<laughs>
kısaltmasını da yazabilirsin.
Ben hiç hoşlanmam bu küfür etmesin ama bu ne diyor?
Kaldıralım, dönelim.
Bilebildim mi?
<laughs>
Hayır bilememişim ya.
Evet.
Benim yanımda söylemiyorsun diye herhalde.
<laughs> Sanırım evet.
Biz fiyasko bir çiftmişiz hocam. Bunu anladık.
<laughs> Burada mı?
Biz gidelim.
<laughs>
Babamın
Yok.
İyi
da haberi oldu.
Yakaladık.
başlamıştık ama bak
<laughs>
Yok, yakaladık bir kere.
4'te 2.
Hiç bırakmayız. <laughs> Hemen gitmek yok. <laughs> Tamam, bir soru daha soruyorum şu anda.
Evet.
Tuğçe'nin en sevdiği çiçek hangisi?
Ben bilmiyorsam bunu. Neyi seviyorum ki?
Saksı şeyi de olabilir. Saksı çiçeği falan işte.
<laughs> Tamam yazdım.
Hadi.
Asla bilmez bunu. Şu an yazdığımı.
Öyle mi?
Umudum yok. Böyle bir çiçek olduğundan bile habersiz olabilir de dünyada.
Evet. Dönelim, kaldırıp. Evet. <laughs>
<laughs> Lavanta. Ama doğru seviyorum.
Evet lavanta doğru ondan
Doğru.
Aa, kendi.
daha iyi biliyorum.
Evet. Takdir ettim şu anda.
Doğru seviyorum.
Ya bu geçen begonvil aldı gitti kafası orada kalmış.
Doğru.
Yoksa lavantayı daha çok seviyor.
Evet, begonvil aldım.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Bu demezsen sevinirim. <laughs>
Bu arkadaş.
Evet. Daha kendini tanıyamamış.
Evet.
<laughs> Bir de ilişki testine geliyorlar.
Utanç verici bir çift. Utanç. Bir de Havelsan'da çalışıyor bu arkadaş. Beyin.
<laughs> Tamam, bir soru daha soracağım şimdi. Ali, Ankara'da bir semt olsa hangisi olurdu?
Ben Ankara'da bir semt olsam hangisi mi olurdum?
Çin çin.
Evet.
Aslında burası değil ya. Yok ya şu.
<laughs>
<laughs>
Semt değil mi?
Evet. Evet, kaldıralım.
Yakın. <laughs>
<laughs> Tahmin ettim bunu yapacağını.
<laughs>
Peki neden? <laughs> Tuğçe sana sorayım.
Şey diye düşündüm.
Neden?
Yani Çankaya desem böyle şey yoktur Ali'nin. Hani böyle elit olayım, işte political correctness, öyle bir insan değil. O yüzden hani Çankaya olmaz diye düşündüm. Sincan da diyemeyeceğim, haksızlık etmek istemem. O yüzden Yeni Mahalle.
Daha orta yolu mu bulayım?
Orta yol aynen.
<laughs> Nerede oturuyorsun abi?
Hmm. Demet.
<laughs>
<laughs> Peki neden Demet? Ya çünkü Demet Ankara'nın en elit yerlerinden biri aslında Tuğçe'nin söylediğinin aksine.
Neden? Hı hı.
Yani çok ışıltılı bir hayat var orada gerçekten. Güçlü olan ayakta kalır Demet'te.
Işıltılı doğru.
Ama Demet'in o ışıl ışıl, o şöhretin olduğu sokakların arkasında zor bir hayat da var. Ve bunların hepsi beni yansıtıyor bence.
Ya ben Demet Evleri, Yeni Mahalleyi falan şeye benzetiyorum. Böyle küçük İstanbul gibi ve binalar dip dibe.
Hmm.
Tam böyle karşı komşunu falan görebiliyorsun falan.
Hı hı.
Demet öyle biraz. Yeni Mahalle çok öyle değil de Demet Evler öyle.
Evet biraz öyle yani. Hani <laughs> çok
Asansör yok bir de o binaların çoğunda. O 7-8 katlı asansör yok.
öyle mi? Ha, o kadarını bilmiyorum da hani 5 katları
10 kat asansör yok, evet.
Öyle.
falan biliyorum az çok hani.
Üst kata çıktıkça kira düşüyor o yüzden.
Şey değişti mi? <laughs> Şentepe tarafı falan biraz değişti herhalde.
Biraz değişti.
Biraz değişti orada aynen.
Değil mi?
Biraz ama.
<laughs> Orası daha iyi ya.
<laughs>
Demet Evler'in merkezi çok kötü. <laughs> Senin oturduğun.
Gömdü mü şu an?
Çok kötü.
Tuğçe sen nerede oturuyorsun?
Etimesgut.
<laughs>
Evet. Daha beteri.
Uzak diyelim.
Daha beteri.
Çok uzak ya.
Ama evleri güzel. Yani onu hakkını yemeyelim.
Ya ben lojmandayım.
Evet, Şaşmaz'ın yanında memur olamasaydı tamirciye verecektik çırak diye.
Sovyet tipi evler.
<laughs>
<laughs> Neyse ki kazanabildi yani.
Babam öyle yapabilirdi bu arada. <laughs> Babam şey diyor zaten, sen iyi ki okudun memur oldun.
Evet.
Yoksa kaportacı mı?
<laughs> Yoksa kaportacı olacaktı yani.
Tamam, bir soru daha soruyorum.
Ben dönemiyorum sen dönünce. Tamam.
Evet. Tuğçe'nin ilk görüştüğünüzde üstünde ne vardı?
Hı. Hadi bir bakalım.
Hadi bakalım.
İlk tanıştığımızda mı görüştük? Date'de mi?
İlk görüşmede. İlk yani buluşmada.
Onu ben de hatırlamıyorum ki. Ne giydim ki acaba? Neyse şöyle diyeyim.
<laughs> Ali roman yazıyor. <laughs> Şöyle güzelliği böyle yakışmış. <laughs>
<laughs> Ben hatırlamıyorum ne giydiğimi.
Hocam ikinci evlilik teklifini burada yapamazsın. <laughs> Evet dönelim bakalım. Pembe montum, mavi triko.
Ne lazım? Mavi mi?
Ha bu arada.
Ali! <laughs> Onu ben çok sonra aldım.
Bakayım.
İlk görüşmemizde değildi ki.
Öyle mi? Ya ben pembeyi zaten <laughs> mavi görüyorum.
Ay doğru, renk körü o.
<laughs> Öyle mi?
Renk körüyüm zaten.
Aynen.
Onlar renkler aynı benim için.
Cidden mi?
Evet.
Evet doğru.
Aa.
Ona kıyafet sormak çok şey, yani renk açısından mantıklı değil. Ama trench coat değildi o.
Soruları hazırlayanı ben kulağını çekeyim. <laughs> Bunu da bir düşünsün. Cidden renk körlüğü mü var? Yani ne, pembe mi görüyorum?
Cidden renk körlüğüm var da. Yani pembenin tonlarını yeşile pembe diyorlar bazı insanlar. Ne bileyim maviye pembe diyorlar falan. Bence bende sıkıntı yok. <laughs> Diğer insanlar yanlış görüyor yani.
<laughs> Bir herkes renk görür. Ben normal görüyorum.
Herkes renk körü, ben normalim gibi düşünüyorum.
<laughs> Peki bir soru daha soracağım. <laughs> Ali kaç çocuk olsun isterdi? Tamam mıyız?
Tamam.
Dönelim.
Çok basit bir soru bu.
Vay, evet çok basit ama bildiler.
Tada!
<laughs>
Adam.
Sıfır çocuk, 50 milyon kedi.
Niye çocuk istemiyor musunuz? Hiç mi yani?
<laughs> Hiç istemiyoruz.
Hiç.
Ama belki ileride evlat ediniriz hani çok
Ya çocuk
Bak ileride
ister.
yok be.
olur da çocuğunuz bunu izlerse.
<laughs>
Canım benim, çok istedik aslında.
<laughs> Ona göre konuşun.
<laughs> Baban seni çok seviyor.
Hiç mi? Hiç.
Çocuk pahalı bir şey ya. Yani çocuğu
<laughs>
<laughs> Evet, çok masraflı bir şey.
büyütmenin masrafı yani ekonomik intihar bence çocuk.
Peki çocuk olsa yani kız mı isterdin erkek mi? Ne olsa.
Olmuş hasbelkader.
Kız isterdim ya sanırım.
Diyelim ki şaş kaza oldu.
Kız isterdim evet.
<laughs> Kız mı isterdin?
Aha.
Bu ara hep şeyler erkekler kız istiyor ya.
Çünkü kız isterdim. Benle fazla muhatap olmasın, annesiyle takılsın diye.
Kız babası sever.
Ama kızlar daha çok babacı oluyor
O
Evet, babayı
yani.
zaman erkek bilmiyorum.
sever.
<laughs> Erkekler daha çok böyle "Vaa" falan diyor.
<laughs>
<laughs> Yani erkek. Sen peki Tuğçe? Kız mı isterdin erkek?
Ben de kızım olsun isterdim herhalde. Yetiştirmesi bir nebze daha kolay.
Kız çocukları böyle küçükken daha cicili bicili oluyorlar ya, ondan herhalde.
Çok, evet, çok sevimli oluyorlar.
Çok kolay soru sormuşuz. <laughs> Bunu bildiler.
Evet.
Tamam, bir soru daha soruyorum. Tuğçe'nin en çok trip attığı şey nedir? <laughs>
İnşallah bunu öğrenmişsindir yani bu arada.
Burada kanıtlayalım. <laughs>
Yani sadece farklı kelimelerle dile getirdim. Ne olduğunu biliyorum. Kendi kelimelerimi kullandım. O kadar diyeyim yani.
Açıklarsın o zaman. <laughs> Evet, bakalım, dönelim. Evet, hemen hemen. <laughs>
<laughs>
Ve bir türlü anlatamıyorum bunun rapor olmadığını.
Aynen.
Bu bir rapor değil.
Bence rapor.
Haber vermiyorsun sen.
Yani mesela ne oluyor? Dışarı çıkıyor, hiç haber vermiyor.
Mesela şarjı bitiyor ya, hiç değil, hiç diyemem.
Hı hı.
Haksızlık etmiş olurum. İşte şarjı bitiyor, onunlaymış, bununlaymış vesaire. Sonra işte akşam eve gelince haber vermiyor. Sabah diyor işte ben işte atıyorum A kişisinde kaldım gece. Ya da şöyle oldu, böyle oldu, şarjım bitti ama ben o gece kafayı yemişim. Yani nerede, ne yapıyor bilmiyorum.
Hı. Peki kaç yıllık sevgilisiniz?
5,5.
5,5 yıl.
5,5 yıl boyunca mı böyle?
6'ya 2 hafta kaldı. 5,5 değil yani.
2 hafta kalmadı.
Yuvarlama problemi var artık.
Bir ay var.
Tamam, tarihi hatırlıyor musun Ali?
Bir aydan fazla var.
7 Mart'ta tanıştık.
Hı hı.
17 Mart'ta sevgili olduk.
Sevgili. İlk kim açıldı?
Ben. Ben mi?
Sen mi açıldın?
Ben açıldım sanırım ya.
Ben şey dedim.
Çok ortaya açıldık biz ya.
Ne oldu öyle? Yani mesajda falan mı oldu yoksa yüz yüze mi?
Hayır.
Ya
O zaman
Biz hep yüz
yüzde.
telefon vardı.
yüzeciyizdir ya. <laughs> O zaman telefon mu vardı?
Nasıl? <laughs> Ben kendi yaşımı hesaplayarak.
O kadar değil.
<laughs>
Ya biz hep şey yüz yüze iletişim kurarız. Yani öyle mesajdan falan olmadı.
Çok güzel.
Allah'tan olmadı.
Ben yıllarca emoji kullanmadım hiç. Mesajlarda falan ya. Sadece dümdüz yazıp gönderiyordum.
Hmm. O zaman da
Hatırlamıyorum, öyle miydi
Aha
insanlar şey
ya?
değildik yani.
alınıyor falan ya. Böyle mesela gülücük az koymuyorsun.
Bazı insanlar alınıyor, evet.
Evet.
Ne oldu? Kötü bir şey mi oldu falan diyor. Yani çok garip garip şeyler çıkıyor. İyi peki tamam. Bir soru daha soruyorum. Ali'nin en çok sinirlendiği konu nedir? Silelim.
Tuğçe en çok sinirlendiğim konu mu?
Hmm.
Evet. En çok neye sinirleniyorsun?
<laughs>
Çok net biliyorum ben.
Ali yazıp yazıp siliyor. <laughs>
Siliyor musun lan? Silmesene oğlum.
Maddeler halinde yazıyor şu anda.
En çok kelimesinin anlamı ne?
<laughs> Abi en çok yani A'sı B'si falan.
En. Bir tane.
Evet, bir tane aslında ya.
<laughs> Evet bakalım dönelim. Drama yapma.
Drama yapma.
Yani aynı şey.
Dövüş başlatması, sen nasıl bir ilkel bir insansın?
Dövüş. Dövüşçü böyle.
<laughs> Demiş. Ne oluyor yani?
Ya bir anda bazen arkadaş seviyor böyle bir o dövüş o kelimesi var ya, bu kavga değil yani, dövüş ama. Can tartışma da değil, dövüş, cangama.
Tartışma değil mi?
Tamam mı?
Ha.
<laughs> Malamatlık.
<laughs>
Eski Türkçeyle. Böyle hani bazen içinden geliyor.
Daha da eskiye inebilirsin.
Ya böyle bir cangama çıkaralım durduk yere.
Hayır, öyle olmuyor tabii ki.
Hiçbir şey yok. Bir kavga çıkarıyor ve ben o an çok sinirleniyorum.
<laughs> Ama sen de mesela haber vermiyormuşsun, ondan çıkıyor olabilir mi?
Ay, ya arada olur böyle şeyler. <laughs>
Onun dışında yani onun dışında durduk yere birden parlıyor mu?
Ben de arada olur diyorum. Kafama bir şey takabilirim.
Öyle mi?
Ya arada böyle canı kavga etmek istiyor ya, ara sıra oluyor yani.
Kafama bir şey takıp ya da eskiden olmuş bir şeyi hatırlayıp burada sen böyle yapmıştın ama neden yaptın gibi bir şey diyebilirim.
Peki en çok kavgayı hangisi çıkartıyor?
Ben çıkartıyorum, doğru.
<laughs>
Hani Ali'nin de ya ben sana şundan dolayı sinirlendim bak dediği çok nadirdir.
Hakkını yemedim.
Ya benim bütün sinirlenmelerimin %90'dan fazlası kavga çıkarması.
Hmm.
Yoksa hiç sinirlenmem ben hiçbir şeye.
Ama öyle olmayınca da konuşmuyor. Hani onun için sorun olmadığı için hem
O zaman da ilişkin tadı olmuyor herhalde. <laughs> Action herhalde.
hem de konuşulması lazım. Aslında benim orada niyetim kavga etmek değil.
Şey olma. Ay burada ilişki terapisine gelmiş gibi oldum.
İşte.
İyi oldu.
<laughs>
<laughs> Derdim o değil yani. Kavga edelim değil. Konuşulsun. O konuşulmasın istiyor bazı şeyler.
Ben konuşulmasın istiyorum ya.
Anladım.
Kötü bir şey varsa konuşmayalım yani.
O öyle kapansın.
Kapansın gitsin, unutulsun, yokmuş gibi davranılsın.
Böyle iletişim mi kurulur?
<laughs>
<laughs> Evet yani bak arkadaş biliyor.
Evet.
Biliyorum onu da hiç değer vermiyor. Bildiğimi biliyorsun tamam da sus. Eğitimini aldık.
Yani. Tanışma hikayeniz var mı? <laughs> Nasıl oldu tanışma?
Evet var.
İlk tanışma.
Sene
Sene 1980.
<laughs> Sene 2015, ben daha üniversite sondayım.
Çünkü ben telefon var mı diye sordum öyle.
Vardı WhatsApp'ı ben yeni kullanmaya başlamıştım. Ben şunu yapmayayım.
Tamam. Evet.
Biraz sınavdan çıktım, metroya bindim. Batıkent'te oturuyorduk.
Hı hı.
Giderken işte metroda kitap okuyorum ben. Oradan da bana bakıyor ama işte konuştuk falan kitaplardan. İşte Warren Buffett'in kitabını okuyorum dedi. Erich Fromm dedi. Yani normal insanların <laughs> çok bilmeyeceği isimler. Ben de aa falan oldum böyle. Ne kadar entelektüel bir beyefendi.
Kitap sormak için mi gittin yoksa?
Yo, kitap sormak için gitmedim. Baktım güzel bu kız, ben buna yürürüm dedim.
<laughs>
<laughs> Öyle yani.
Nereden yürürüm kitaptan?
Nereden? Kitaptan gireriz herhalde dedim.
Peki kitabı hatırlıyor musun?
Ya benim yakın bir arkadaşım var. O bana oku oku ne olur oku diye zorla verdiği bir kitaptı.
Neydi?
Kız kardeşler arasında mı? Öyle bir kitap.
Sen hatırlıyor musun?
Bestseller bir kitap yani.
Ya ben kitabı görünce bir eksisini verdim aslında ama <laughs> neyse dedim yani.
Çok bilinen bir şey değil.
Vay.
Oturdu. İşte telefon numaramı istedi. Ben de neden dedim.
<laughs> Mantıken.
<laughs> Ya işte görüşürüz belki falan. İşte sohbetin güzeldi bilmem ne. Ben de verdim telefon numaramı ama son rakamını yanlış verdim. Ama bilerek değil.
<laughs> Hadi ya.
Evet, son rakamı yanlış. Sadece son rakamı
Ne yaptın? 9'a kadar denedin mi? <laughs>
ama bilerek değil, bende diskalkülü var. Yani rakamları birbirine karıştırıyorum.
Ha.
Ve o anda heyecanlandım muhtemelen. <laughs> Unuttum. Yani farklı bir rakam verdim. Sonra çıkınca aklıma, ah yanlış verdim dedim. Sonra Facebook'tan aradım, buldum.
Ha, oradan
Birkaç gün sonra oradan ben yazdım.
<laughs>
ne olmuştu?
Bu çok eğlenceli. <laughs> Bir kafede buluşacağız Kızılay'da. Tuğçe önce gitti. Ben de tabii daha sonra gittim.
İlk zamanlar mı bu?
İlk zamanlar.
İlk zamanlar yani
Hı hı.
Bir iki hafta falan herhalde.
bir hafta birkaç hafta falandı.
Öyle mi? Ha.
İşte bu baktım oturuyor kenarda tek başına. Hiç el falan da sallamıyor. Gittim oturdum yanına. Merhaba Tuğçe dedim. Şöyle bir baktı bana.
Hı hı.
Şöyle bir baktım. Dedim sen Tuğçe'sin değil mi?
<laughs>
Dedi hayır değilim.
Hadi canım.
Kardeş falan mısın dedim. Hayır ben Tuğçe falan değilim dedi.
Aa.
Baktım sonra dikkat, evet bu Tuğçe değil.
Ben de orada şeyde bistroda oturuyorum. Hani bakıyorum ne yapacak diye, evet.
Gördün mü peki bunu?
Önümden böyle geçti gitti çünkü.
<laughs>
Sonra geri geldi, sen değil misin diyor.
Abi çok.
Ben olsaydım, şey yani benim deseydi.
Hadi ya. Devam edecektik. Kızın adı Tuğçe çıksaydı.
Ya kından Tuğçe çıksaydı birkaç dakika daha.
<laughs> Yani evet, çok <laughs>
Bilmiyorum, çok komikti. Baya benziyordu ama ya. Ve
Benzetmesi çok kötüdür bu arada.
benziyor muydu?
Hiç benzemiyordur eminim. Hiç bakmadım. Kıza da göstermedim.
Peki şey oldu mu ondan sonra ne yaptın sen orada diye <laughs> sordun mu?
Yok ya, ben öyle hazırlayayım.
ya çünkü ben çok güzel bir şey söyledim. Kime baksam sensin. Olay kapandı.
Tabii ki yemedim de ben bunu falan.
Tamam.
Yemiş gibi yaptı ama en azından.
Evet. <laughs> Öyle oldu biraz. <laughs> Güzelmiş. Evet. Bir soru daha soracağım şimdi.
Arada büyük anne ile büyük baba gibi bir sürü hikaye var ya. <laughs>
<laughs> Evet. Tuğçe'nin en sevdiği yemek hangisi?
Ve evet, en sevdiğim bu diyecek muhtemelen, demin değilim.
<laughs>
Dur ben düşüneyim. Ne diyeyim ki? Ay bilemedim.
Tuğçe daha çok zorlandı.
<laughs>
<laughs> Ben bir şey yazarım da sen bunu hiç bilmezsin. Neyse.
Dur bakalım, hadi hayırlısı.
Bir de biliyormuş. Şok.
Hadi bakalım. Dönelim.
Bunlar farklı oldu ama.
Hünkar beğendi. Makarna kavurması.
Aa evet onu.
<laughs>
<laughs> Demiştim.
Makarna mı yazsam diye düşündüm de hiç spesifik değil.
Evet, makarna. Peki Ali, bir yemek olsa hangisi olurdu?
Kuru fasulye pilav.
Ha ben <laughs>
<laughs> Kuru fasulye mi pilav mı ama çok bir yemek.
İkisi bir arada.
Bir arada mı? Ha, iki
Karışık.
Karışık.
karakterli misin? <laughs> Bir yanım pilav, bir yanım
Evet sanırım.
Yo.
kuru fasulye.
Böyle herkesin sevebileceği bir insan olduğu için bence.
Karakterliyim de. Standart, herkesin sevebileceği.
Isıda.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Bir soru daha soruyorum. Tuğçe'nin en sevdiği mevsim hangisi?
Hangisi?
<laughs>
Hepsini seviyorum.
Evet.
Bir tane ama hani
Birini daha çok seviyorsun ama.
mevsim. Evet. Dönelim. <laughs>
<laughs>
Sen neden kış dedin?
Çünkü bir ara kışı çok seviyordum.
Bir ara kışı çok seviyorum.
<laughs> Değiştiriyorsun herhalde sen arada.
Ne ara sonbahar yaptı bilmiyorum yani.
<laughs>
<laughs> Küresel ısınmadan dolayı mı mevsim değiştirdin artık? Eskiden kışı seviyordum, artık sonbaharı seviyorum falan.
Ya şey oldu bende aslında belki
Kışlar da sonbahar gibi zaten.
Bence siz kendinizi tanımıyorsunuz. İlişki okey.
Evet. <laughs>
update olmamış olabilir sanırım. Ya işe başladıktan sonra kışı sevmemeye başladım. Okurken güzel ama işe başladıktan sonra kış güzel.
Ankara'ya da sonbahar yakışıyor ama ya. Yani hakikaten.
Olabilir. Eylül güzel bir ay.
Ankara'yı seviyor musunuz?
Eskiden daha çok severdik ikimiz de.
Yani.
Şimdi biraz soğuduk.
Bu son sorumuz oluyor.
Son soru geliyor.
Hadi bunu bilelim.
Hadi bakalım. Ali'nin en sevdiği şarkıcı kim?
Şarkıcı.
Müzisyen, şarkıcı.
Aa, bunu biliyorum ya. Ama Ali biliyor mu?
Aa, ben de biliyorum.
Hadi biz de bilelim. Dönelim.
Yeah.
Bu sefer
Evet bak.
<laughs> Evet.
döverdi beni.
<laughs>
<laughs>
Diliyle döverdi gerçekten.
Rap mi seviyorsun?
Rap de çok <laughs> sevmem aslında ama ya bu Eminem küçüklüğümden beri bir seviyorum ya.
<laughs> Çok böyle şey var değil mi?
Çok başarılı buluyorum yani.
Çok böyle dinletiyor ya. Ben de aslında dinlerim de.
Dinletiyor.
Rap sevmiyorsun yani.
Ya rap'i hani seviyorum, sevmiyorum değil. Ya mesela rock sevmem. Onu direkt sevmiyorum diyebilirim. Veya arabesk sevmem.
Ya ben de rock çok az severim ama rap daha çok şey evet.
Rap'i hani diğer türler kadar, Latin müzik kadar falan seviyorum.
Hmm.
Ama eskiden beri hep dinliyorum bu adamı ve eskiden beri değişmedi yani kafamda çok. Mesela gençken dinlediğim müzikleri şu an dinlemiyorsun falan ya, o Eminem'de pek olmadı yani.
Hı hı.
Yani
Ama iyi bildiniz gene de yani.
evet. Fena değil.
Son soru güzeldi.
Evet.
Evet. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Çok
Biz
Teşekkür ederiz.
keyifliydi.
Güzeldi gayet ya.
teşekkür ederiz.
Evet, bizim için de çok güzeldi. Kendinizi tanımıyormuşsunuz. Onu anladık.
Evet.
<laughs> Evet.
Doğru.
Özellikle ben.
<laughs> Evet, tekrardan geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
<laughs>
Çok keyifliydi. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Sağ olun.